Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları'nın çocuklar için sahnelediği kukla oyunu Sihirli Flüt ilk gösterimini gerçekleştirdi. Aslında çocuklar için dedik ama hem çocukların hem de yetişkinlerin keyifle izleyebileceği kukla oyunu Sihirli Flüt sezon boyunca da Genco Erkal sahnesinde sanatseverlerle buluşmaya devam edecek.
Değerli
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları'nın yeni kukla oyunu Sihirli Flüt, on bir Şubat tarihinde Genco Erkal sahnesinde Eskişehirli çocukların alkış ve beğenileri eşliğinde görkemli bir prömiyer gerçekleştirdi. Dünyaca ünlü Sihirli Flüt adlı operadan esinlenilen müzikli ve şarkılı kukla oyununun rejisini Bulgar yönetmen Hristina Arsenova üstlendi. Bulgar besteci Vladimir Djambazov'un besteleriyle renk kattığı oyunun ışık tasarımını Ali Rıza Tekin gerçekleştirdi. Kukla tasarımlarının yanı sıra dekor ve kostüm tasarımlarını da üstlenen usta sanatçı Ayten Öğütçü, sahnede yarattığı atmosferle izleyenleri büyüledi. İnsanın karşılaştığı tüm zorluklara rağmen kendine olan inancını koruyarak doğru yolu bulabileceğini, sevgiyle yaşamayı seçmenin önemini evrensel bir hikayeyle anlatan oyunda, şehir tiyatrolarının birbirinden başarılı sanatçıları Özlem Akdoğan, Berkay Akın, Çiğdem Altuğ, Bilge Büyükerşen, Derya Daşlı, İsa Can Dinç, Nagihan Orhan ve Mahide Yumbul rol alıyorlar.
Burada ikinci kez bulunuyorum. Tekrar Türkiye'de olmak çok güzel ve siz Eskişehir olarak Türkiye'nin en iyi tiyatrosuna, çocuk tiyatrosuna sahipsiniz, şanslısınız.
Müzikleri, şarkıları, hikayesi ve büyülü atmosferiyle ilk gösteriminde çocukların ve ailelerinin beğeni ve hayranlığını kazanan Sihirli Flüt, sezon boyunca izlenebilecek.
Yani Papageno aslında çok tatlı bir karakterdi. Yani e, burada sınıf arkadaşlarımla izlerken çok keyif aldım. Kesinlikle harikaydı.
Öncelikle ben e, çok beğendim. Karakterler hepsi birbirinden çok güzeldi.
Emeği geçen bütün oyunculara çok teşekkür ederim. Gösteri çok güzel olmuş.
Çok teşekkürler böyle bir şey yaptıkları için. Ayşe Ünlüce'ye çok teşekkür ediyorum.
İlk olarak seslendirme sanatçılarına çok teşekkür ederiz. Rolünü çok güzel yansıtmışlardı. Kuklaları canlandıran, yani oradaki o şey rolü hak etmişlerdi. Çok güzel vermişlerdi. Hepsinin emeklerine sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Hem miniklerin hem yetişkinlerin birlikte keyifle izleyeceği kukla oyunu seyircileriyle Genco Erkal sahnesinde buluşmaya devam edecek.
Dinlenmek için oturmuştum ki bir canavar bana saldırdı. Beni öldürmek istedi. Vurdu.